Merkez ilçeye on dokuz kilometre mesafede bulunan ve Hititler döneminden beri işletildiği tahmin edilen tuz yatakları ülkemizin en büyük kaya tuzu rezervine sahiptir. Tuz elde etmek amacıyla açılan oyuklardan oluşan ve içerisinde kamyonların dolaştığı mağara görenleri adeta büyülemektedir. Yer yer tuzdan sarkıt ve dikitlerin bulunduğu mağarada üretilen kaya tuzu ilimizde bulunan tuz fabrikalarında işlenmekte ve ülke genelinde sofra ve sanayi tuzu olarak pazarlanmaktadır. Halen özel sektör tarafından tuz üretimi yapılmakta olan mağarada üretimi tamamlanmış galerilerin turizme kazandırılması amacıyla çalışma başlatılmış ve galerilerin bir bölümü valiliğimize devredilerek Çankırı Kaya Tuzu Mağarası'nın turizme kazandırılması projesi hazırlanmıştır. İl Özel İdaresi tarafından gerçekleştirilecek projeye maddi destek sağlanabilmesi için KUKA, Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'na başvuruda bulunulmuştur. iki bin on üç yılı Bölge Altyapısının Geliştirilmesi, B A P, Mali Destek Programı kapsamında projemizin başarılı bulunması sonucunda valiliğimiz ile Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı arasında sekiz Ağustos iki bin on dört tarihinde sözleşme imzalanmıştır. Toplam bütçesi iki milyon sekiz yüz otuz beş bin Türk Lirası olan ve bir milyon yedi yüz bir bin Türk Lirası, yüzde altmış, KUKA tarafından karşılanacak proje çerçevesinde mağarada heykel ve rölyeflerin yer alacağı galeriler, Yaran Kültürü Tanıtım Galerisi, restoran, kafeterya, çok amaçlı toplantı salonu, çocuk oyun alanı, fosil müzesi, mescit, mağara içi ışık efekt sistemleri, dekoratif tuz havuzu, spor aktivite alanı ile astım, bronşit gibi akciğer rahatsızlıklarının tedavisine yönelik tuz terapi odaları yapılacak, böylelikle mağara sağlık turizmi açısından önemli bir mekan haline getirilecektir. Proje yirmi dört ay içinde tamamlanarak ilimiz turizmine kazandırılacaktır. iki bin beş yılında Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü öğretim üyeleri ve öğrencileri tarafından kaya tuzundan üretilen heykellerle, iki bin on iki yılında Türk Kültür ve Sanatları Ortak Yönetimi ve Türksoy ve Çankırı Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen etkinlikler çerçevesinde kaya tuzundan birebir ölçüde üretilen Orhun abideleri mağarada sergilenmektedir. Geçtiğimiz yıllarda mağarada Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi eski dekanı Profesör Hüsamettin Koçan tarafından Tuz Tadı isimli bir resim sergisi açılmış, piyano sanatçısı Tuluyhan Uğurlu tarafından piyano resitali verilmiş, Ahilik Kültürü Haftası çerçevesinde yaran gösterileri gerçekleştirilmiştir. Karayolları Genel Müdürlüğü'nce turistik yolağına dahil edilen ve proje çalışmaları sürdürülen Tuz Mağarası yolu tamamlandığında ziyaretçiler daha nitelikli bir yol ile mağaraya ulaşacaklardır.